Bak duyuyor musun teyze? Beni evine yuvana dön diye getirdi. Geldim şurada bir odam bile yok.
Sakin ol. Sakin ol yavrum. Merak etme. Evli evine, köylü köyüne. Sakin ol.
Çok iyi geldi Yiğit'in samimiyet. Çok ihtiyacım varmış onun sevgisini hissetmeye.
Ya söyledim ben sana. Siz artık abi kardeş oldunuz. Bu öyle kolay kolay değişmez.
Evet, abi kardeş olduk. Şimdi kız kardeş olma zamanı. Onlar benim için mücadele ettiler. Ben de şimdi kardeşim için mücadele edeceğim.
Yani Yaren tabii Yiğit abi kadar kolay olmaz. Hem uzaktan geldi. E bir de şok geçirdi tabii. Yani mizaç olarak da öyle pek kolay bir insan değildir o. Sen güçlü ol. Yani hazır ol. Ama zorlanmaya da hazır ol yani.
İşte şimdi Yaren'i tanıyormuş gibi konuşmaya başladın. Bana bunlarla gel.
Ne alakası var canım? Ne tanıması? Yaren kim, ben kimim?
O ne demek şimdi?
Yağmur. Yaren'in evden gittiği gece ben onun yanındaydım.
Ne?
Ya öyle denk geldi. Yani onu önce otele bıraktım. Sonra da eşyalarını götürdüm.
Nasıl yani? E, Emin bana bunu nasıl söylemezsin? Ne söyledi benim hakkımda? Ne konuştunuz? Kötü şeyler söyledi. Tabii sen bana söyleyemiyorsun değil mi üzülmeyeyim diye.
Yağmur, sana bir şey daha söylemem lazım.
Söyle. Hadi söylesene.
Yani bunu söylemek benim için çok zor ama söylemezsem her geçen gün biraz daha büyüyüp...
Emin hadi söyleyeceksen söyle. Vallahi yüreğim inecek ya, böyle gerginlikten öleceğim.
Yağmur, ben...
Oo. E bir vedalaşamadın gitti. Alt tarafı bir kapı öteye gidiyorsun. Ne oldu? Ne bu havalar bu kadar?
Utandırma çocukları Yiğit.
Şey biz aslında önemli bir şey konuşuyorduk.
Yok yok. Hiç öyle önemli falan bir şey konuşmuyorduk. Yani daha sonra da konuşabiliriz.
Emin misin?
Tabii canım, yani sonra konuşuruz. Acelesi yok.
Ama
Hadi bakalım, benim Emin Bey'le e, küçük bir işim var. Sizi şöyle dışarı alayım Kozan kardeşler, hadi.
Bak, bak duydun mu? Kovulduk hadi. İstenmediğim yerde durmam ben hadi. Hadi bakalım.
Evet. Hadi bakalım Emin Bey. İfadenizi almak için bahçeye alayım sizi. Hadi.
Santim santim sileceksiniz her yeri. Değiştirin burayı, komple değiştirin. O yatağı yorganı da değiştirin. En ufak bir eşyası kalmayacak onun burada. Bir tane saç tokası dahi kalsa sizden sorarım hesabını.
Bizim küçük prenses almış eline maşasını terör estiriyor maşallah.
Melek gibi kızı ne hale getirdiler bir baksana.
Çıkart hadi çıkart, götürün şunları. Çıkart şunları hadi çıkart.
Gelmiş midir acaba? Ya ben otelde kalacağım diye tutturursa?
Ben teyzemi biraz tanıyorsam o otelden eli boş dönmez, getirir Yaren'i. Ha, velev ki getiremedi, e bana bir otel ziyareti yapmak düşer.
Dur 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 Yiğit. Ben çok korkuyorum. Kendimi hiç hazır hissetmiyorum. Ya Yaren beni hiç sevmezse?
Korkma. Sevecek. Siz birbirinizi seveceksiniz. Şimdi ne kadar zor gözükürse gözüksün, sen beni nasıl sevdiysen ki öyle mi? O da seni sevecek, hiç merak etme. Yaşadıkça, paylaştıkça zamanla sevecek. Ha, bu arada girmeden önce son bir şey unutmamanı istiyorum. Bu kapı senin evinin kapısı, tamam mı?
Al işte bak bitti gitti gördün mü?
Diyorsun diyorsun da kimi kandırıyorsun teyze ya? Abimler benim yanıma gelmeye tenezzül bile etmediler ama eminim yeni kız kardeşlerini eve geri getirebilmek için yan kapıda yatıp kalkmışlardır.
Haksızlık etme. Onlara ben de kızıyorum ama senin yanına gelmemelerinin sebebi bendim. Çünkü seninle ilk önce ben konuşmak istedim.
Peki o ucubenin bu eve geri dönmeyeceğine dair bana söz verebiliyor musun teyze?
Veremiyorum.
Peki sence abim o kızın hizmetli katında paşa paşa yatmasına ses çıkartmayacak mı?
O sesini çıkaracak ama sen susacaksın.
O ne demek teyze ya? Sen beni niye geri getirdin bu eve? Ezileyim diye mi? Ya biz aldık kızın eşyalarını taşıttırıyoruz. Oyun mu bu?
Yaren sen bana güvensene. Ben sana ne zaman konuşacağını, ne zaman susacağını söyleyeceğim, tamam?
Nasıl da hemen bağırlarına bastılar. Hemen nasıl benimsediler o katilin kızını?
Yaren, hoş geldin.
Teyze, bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Yaren'in odası hazırlanıyor şimdi. İsterseniz çıkın dışarıda konuşun. Gördüğün gibi burada çok iş var.
Doğru. Önce bu odayı halletmek lazım Canan. Ee, tam şuraya bir yatak daha ayarlayın. Şu eşyaları da geri getirin, tamam mı?
Peki efendim.
Abi bu ne demek oluyor?
Ee, artık bu odayı beraber paylaşacaksınız. Bu oda ikinizin demek oluyor.
Abi.
Şimdi siz ikiniz bir karar verin. Düzeninizi beraber oluşturun, tamam mı? Teyze ben de seni biraz dışarı alayım. Sonra kapınızı çalacağım.
Abi.
Sen şimdi çok sinirlisin. Benden de bu durumdan da nefret ediyorsun. Ama ben mutluyum aynı odada kalacağımız için. Sen ne dersen de seni tanıyacağım için de mutluyum.
Teyze, Yaren'i getirdiğin için teşekkür ederim teyze. O yüzden de Yağmur odasından çıkarma hamleni görmezden geleceğim.
O hamle gerçekten benim hamlem olsaydı Yiğit'ciğim, Yağmur şimdi hizmetli katındaydı. Benim bu evdeki ağırlığımı sakın hafife alma.
Teyze ben senin bu evdeki, gerekse gönlümüzdeki ağırlığını asla hafife almıyorum. O yüzden de bu evin en büyüğü olarak senden rica ediyorum. O iki kız çocuğuna yardım elini uzatmanı istiyorum teyze. Bak teyze ben Yağmur'la ilgili hissiyatını, düşüncelerini değiştiremem biliyorum. Ama davranışlarını değiştirmeni rica ediyorum. Bunu sadece Yağmur için, benim için değil, Yaren için, Cahit için de istiyorum.
Ben sesimi çıkarmıyorum. Ben bu evde hiçbir şeye sesimi çıkarmıyorum. Ama seni uyarıyorum. Artık bu evde Yaren'in sesini duyacaksın. En çok Yaren'in sesini duyacaksın.
Destek olmayacaksın değil mi?
Asla.
O zaman köstek de olma teyze. Bak rica ediyorum. Hatta yalvarıyorum sana. Sana evlat yarın olarak yalvarıyorum. O iki kız çocuğunun birbirini sevmesine köstek olma.